dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Beş tane soy isim yazmışlar.
Yani burada soyadları aynı olan on tane defin var.
Şu an gördüğünüz e, yerde Adıyaman'da kırk sekiz tane vatandaşımız, abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz e, bir ailece bildiğiniz e, vefat etmişler. Yani bilmiyorum hani ne diyeceğimizi. Rabbim kanı kanı rahmet eylesin. Şimdi biliyorsunuz e, bu Kahramanmaraş depremi gerçekten çok kötü bir felakete yol açtı hocam. Hani yani nice insanlarımız, nice vatandaşlarımızı, milletimizi kaybettik. Hani görüyorsunuz şu an mezarlıklar bomboş. Biz de elimizden geldikçe e, çiçekleri getiriyoruz. İşte yalnızız bırakmayalım diye. Hani Rabbim yardımcımız olsun. Yani geç bilmiyorum yani diyecek bir şeyimiz yok.